Btc Pay kanalından herkese selamlar. Ben Kaan ULUCAN. Dünyada kripto para yazılımı yapabilen nadir kişilerden biriyim. Şimdi son haberlerden bahsedeceğim sizlere. Do Kwon'un vakıflar aracılığıyla kara para aklama suçlaması gündeme geldi. İngiltere'de bir haber sitesinde yayınlandı bu haber. Bununla ilgili ne düşündüğümü anlatacağım size. Şimdi şöyle düşünelim. Şimdi kişisel açıdan Do Kwon'un para, kara para aklama gibi bir niyeti olsaydı bunu otuz beş milyar dolar elindeyken yapardı. Bu bir. İkincisi, Do Kwon gibi bir adamın eğer kaçmaya niyeti olsaydı coin'i sıfırlamışken kaçardı zaten. Ve kara para aklama şimdi şirket olarak demiyor. Do Kwon olarak diyor. Şimdi bir şirket düşünün sevgili arkadaşlar. Bu şirketin kara para akladığını düşünün. Şimdi bu şirket eğer kara para aklıyorsa Terra Labs suç, suçlanır. Do Kwon kara para aklıyorsa Do Kwon suçlanır. Şimdi ben diğer videolarımda da söylediğim gibi dedim ki öyle haberler gelecek ki herkes elindeki coin'i satacak. Şimdi kimse bana inanmadı. Çünkü binlerce kişi beni izliyor ve diyor ki abi diyor biz diyor sonsuza kadar tutarız diyor klasiği diyor. Atarım soğuk cüzdana durur. Ya arkadaşlar öyle haberleri çıkartacaklar ki duramayacak senin soğuk cüzdanda. Diyeceksin ki ya bu, buraya bakacaksın, farklı bir şey söylüyorum. Haberlere bakacaksın, sürekli klasik düşüyor. Attığın para çöp olmuş gitmiş. Diyeceksin ki şimdi çöp oldu gitti benim param. İşte tam siz onu dediğiniz anda acayip haberler devam edecek. Kötü haberler sürekli devam edecek arkadaşlar. Luna ile ilgili iyi bir haber beklemeyin. Şu anda iyi bir haber olmasın diye yakımı bile gizliyorlar. Yakım yapılıyor. Borsalara emir gidiyor yakım yapın diye. Bu haber bile gizleniyor ki iyi bir haber olmasın diye. Şu anda Terra Luna zaten otuz beş milyar dolarlık hacmini Luna Classic'te tuttu. Terra Luna'ya da yatırımcı çekti. Yani iş aslında büyük iş buradan geliyor. Bakın eskiden Bitcoin'e ne olduğunu söyleyeyim sizlere. Bitcoin iki bin on dört iki bin on beş yılında haberler yayılmaya başlandı. Bakın yani Bitcoin'in iki bin on dörtte iki bin on beşte adı yok piyasada. Haberleri yayılmaya başlandı. İşte Bitcoin'e yatırım yapılıyor ama bu Bitcoin balon.
Bu Bitcoin patlar. Bitcoin bir bilgisayar programıdır, çöker. Paranızı yatırıyorsunuz, öylece gider. Bakın aynı suçlamalara gelelim. Bitcoin kara para aklama aracı. Bitcoin yani bizim hayalet web dediğimiz deep web'de ödeme aracı. Bitcoin işte uyuşturucu ticareti için kullanılıyor. İnsan ticareti için kullanılıyor Bitcoin. Bitcoin'e gelen haberler iki bin on beşte bu şekildeydi. Şimdi geldiği noktalara bakın. Kimse yani, yani Bitcoin o gün öyleydi, öyle haber yaptım, bugün böyle değil arkadaşlar. Bunların hepsinin bir amacı var yani. Dibe çekecek, sonra devam edecek. Çünkü dibe çekmeden istediği miktarları bulamıyorlar. Yani benim anlatmak istediğim bu. Aslında bir parayı herkes oraya yüklendiği zaman toplayamazsın. Kimseden toplayamazsın. Borsada bakın Warren, Warren Buffett'ın çok güzel bir sözü var. Diyor ki ben diyor şirketleri batarken satın alırım. Batarken yatırım yaparım. Niye biliyor musunuz? Çünkü batık şirketi yok pahasına satın alıyor. Şirket olarak düşünün şimdi. Batmış bir şirket. Şimdi yirmi liraya yatırım yapabiliyorsunuz buraya. yirmi liraya işte ne kadar ediyor? elli bin mi ediyor? elli bin adet alabiliyorsunuz Terra Classic. Fakat ya bu şirket hep batık mı kalacak? Bu şirketin yok olma durumu yok. Yine Warren Buffett'ın yaptığı şi-, yatırım yaptığı şirketleri bir de yok olma durumu var. Yatırımcıyı düşünün. Yatırımcı hangi şirketlere yatırım yapar? Erken aşama şirketlere yatırım yapar. Yani en düşük değerden en yüksek hisseyi alabileceği şekilde yatırım yapar. Bizim burada amacımız yani herkese e, işte Luna Classic alın, Luna Classic alın demek değil ki. Bizim burada amacımız bu işlerin nasıl döndüğünü anlatmak. Paravan vakıf kurar. Yarın hapse girer. Yarın işte bir şey olur. Kaza geçirir. Bilmem ne olur. Sürekli bir kötü haber. Arkadaşlar altı ay boyunca Terra Classic'ten iyi bir haber beklemeyin. Ve şunu da söylüyorum. Terra Luna'dan iyi bir haber bekleyin.
Birisi sürekli iyiye gidecek, birisi sürekli kötüye gidecek. Terra Luna'da toplanan paralar Terra Classic'in zararından çekilecek. Terra Classic'in şu anda zaten yazılımsal açıdan işlem hacminde işlem yapılan her miktarın artısı kadar yakma durumu söz konusu. Aslında CoinMarketCap'in şu anda yukarıda verdiği, yani bu sistem doğru çalışmamaktadır, Blok, blok zinciri doğru çalışmamaktadır dediği, şu anda manuel olarak devam ediyorlar. Çünkü yazdıkları yeni Luna'nın, yeni Terra Luna'nın daha istatistikleri belirlenmiş değilken Terra Classic'e yani bloğunu yazılıma bırakmıyorlar şu anda. Dibe çekmek zorundalar. Bakın dip nedir? Ben size ondan bahsedeyim. Dip yüz doların sıfır nokta sıfır bir olması değildir. sıfır nokta sıfır bir olması arz artım, artırımıdır. Ama değerinin sıfıra yakın olması, yani altı trilyonda benim şimdi verdiğim değer sizin de aslında hesaplana, hesapladığım kadarıyla üç buçuk milyar dolarlık bir yatırımla altı buçuk trilyon alabileceğiniz şekilde bir hesaplama bu. Ben dedim ki size e, Terra Classic, çok kısa bekleteyim sizi. Şimdi Terra Classic sıfırdan sonra üç sıfır bire kadar düşecek. üç sıfır bire düştüğü zaman bunun piyasa değerini, yani altı buçuk trilyonu üç milyar dolara toplayabiliyorlar dedim. Çoğu kişi hesaplamış, bunun doğru olduğunu söylüyor. Şimdi üç milyar dolara toplayabileceği bir arıza indirmek zorunda. Çünkü çok fazla arz dağıttı. Dolaşan arz çok fazla. Bununla ilgili mesela diyorlar ki bana toplam arzdan azalıyor, dolaşan arzdan artıyor. E bu zaten toplam arzla dolaşan arzın arasındaki fark vakfın elindeki para. Vakıf bir yerlere klasik transfer ediyor. Klasik transfer ediyor. Yani arkadaşlar kimse klasiği bırakıp Luna'ya geçmiş değil. Ardını toplamak zorunda zaten. Ayrıca bu klasikten para kaybeden bütün vatandaşların, bütün arkadaşların, bak birden aldım, ikiden aldım, sıfırdan sattım değil.
Bu işe yani yirmi dolara indi aldım ben. Benim param gelmiyor. Bak bu işe, bu işten zarar gören her bir insanın teker teker zararının telafi edilmesi gerektir. Her, yani siz büyük bir coin olmak istiyorsanız, yazılımsal açıdan ne kadar sağlıklı olursanız olun, eğer o güveni verebilirseniz insanlara, adamdan iki yüz elli bin dolar çekmişsiniz. Şimdi Terra Classic, ben size şunu söylüyorum yani Terra Classic'te bu değeri tekrar nasıl verebilirsiniz? Değerini eskiye kavuşturarak, değil mi? Peki o güvenmedi size, çıktı. Ne yapacaksınız? Onun da hakkını vermek zorundasınız. U S T'den para kaybeden arkadaşın da hakkını vermek zorundasınız. Şirket olmak bunu gerektirir. Do Kwon, kara para haklar bilmem ne olur. Ama şöyle düşünün. Şimdi mesela atıyorum Türkiye'de bir tane şirket düşünün. Şirket hangi şirket olsun? Acun Medya. Acun Medya. Acun Ilıcalı, yani Allah ömür versin kendisine. Acun Ilıcalı öldüğünde Acun Medya komple çökecek mi? Hayır. Arkasından gelen başa geçecek. Esat başa geçecek. Eset başa geçecek işte ismi. Neyse. Bakın ya şirket böyle devam eder. Bu da bir şirkettir. Bu şekilde devam etmek zorundadır zaten. Anlatabiliyor muyum? Terra Classic'te kötü haberler gelecek. Terra Luna'da iyi, iyi haberler gelecek. Do Kwon öyle olmuş, böyle olmuş, şu olmuş, bu olmuş. Fark etmez. Er ya da geç bu iş düzelecek. Herkesin zararının karşılanmasını temenni ediyorum. Karşılanmasa zaten çöp. Karşılanmazsa zaten yani arkadaşım sen yani paran battıysa bana ne deyip çekilemezsin sen. Senin topluluğunun bir liranı bile koruman lazım. Adaleti sağlaman lazım. Madem Bitcoin gibi, Satoshi Nakamoto gibi kaçıp gitmedin. Yani Satoshi Nakamoto gibi isim belirtmedin. Yazılımı yazdın, bıraktın. Bırakmadın. Kendin başa geçtin. Ben bunu hallederim diye. Yanındaki kurucu arkadaşın bıraktı, sen bırakmadın. O zaman bu yediğin pisliği temizleyeceksin arkadaşım.